Merhaba, bugün Michelangelo'nun yapmış olduğu Davut heykelinden bahsedeceğim. Bu video boyunca bu heykele bazen Davut, bazense David demiş olabilirim. Ama sonuç olarak ikisi de tam olarak bu heykel. O yüzden hadi biraz şu mermerler güzeli Davut heykelinden konuşalım.
Bu heykelin yapılma sebebi bu dönemde krallıklarla yönetilen İtalya'nın Floransa ve Milano krallıkları arasındaki yapılan savaşlara dayanmaktadır. Şöyle ki Cumhuriyetle yönetilen ve kendisini özgürlükler şehri olarak gören Floransa, ordusu güçlü ve tek adam tarafından yönetilen Milano'yu yenmiştir. Ve bu sebeple de hem Mediciler hem de Floransa halkı kendilerini Goliath'ı sapanıyla yenen Çoban Davut'la özdeşleştirmişlerdir. Ve bu başarının, bu zaferin bir nişanesi olarak Floransa'nın simgesi olan ve İncil'deki on bir kahramanın heykellerinin yer aldığı Floransa Katedrali'nin çatısına yerleştirmek için bir Davut heykeli yapılmaya başlanmıştır. Şimdi özellikle Davut konusu seçildiği için Davut ve Goliath'ın hikayesinden kısaca bahsedecek olursak, Davut'la Goliath eski Ahit'te geçen mitolojik bir hikayenin kahramanlarıdır.
Antik Filistinliler İsrail Kralı ile savaş halindeydiler ve Filistinlilerin en güçlü askeri olan dev Goliath her gün İsrailoğullarını düelloya davet ediyordu. Goliath bir gün İsrailoğullarına, beni yenebilecek bir savaşçı seçin, eğer beni yenebilirse sizin köleniz olacağız. Fakat ben onu yenersem siz bizim kölemiz olacaksınız der ve kırk gün boyunca bunu tekrar eder.
Ve bir gün savaşta getir götür işleri yapan Cılız Davut Goliath'ın karşısına çıkmaya cesaret eder. Şimdi Davut o kadar acemi, o kadar güçsüzdür ki İsrail kralı bile onu bu yüzden durdurmak ister. Ama o inatla savaşmak ister. Ve bu yüzden Davut'u zırhlarla, silahlarla donatırlar. Ancak kapışma sırasında zırh ve silah onun işini daha da zorlaştırır ve bu yüzden üzerindekileri atar.
Ve bir adet sapan birkaç tane taşla savaşmaya karar verir. Goliath Davut'u gördüğünde gözlerine inanamaz ve gülmeye başlar. Ancak Davut tek bir taşla Goliath'ı iki kaşının ortasına vurarak yener. Yenilmez savaşçılarını kaybeden Filistinlilerin cesareti kırılır ve savaşı bırakırlar.
Davut konusu birçok sanatçı tarafından defalarca eserlere konu edilmiştir. Ama Michelangelo'nun ilham aldığı Davut, Donatello'nun yapmış olduğu Davut'tur. Yani bu.
Bu heykelde tıpkı Michelangelo'nun çalışması gibi yapılmış olduğu dönemde ortalığı ayağa kaldırmıştır. Çünkü kendisi Rönesans'taki ilk çıplak heykeldir. Tarihte, özellikle dini tarihte çok önemli olan, savaşlar kazanmış olan, devleri parçalamış olan bir karakteri fazlasıyla feminen yansıtmıştır.
Ama tarihi efsane tekrar hatırlayalım.
Davut zırhını çıkarır ve hiçbir savunması desteği olmadan Goliath'ın karşısına çıkar. Yani o kadar savunmasızdı ki neredeyse çıplaktı. Yani bu çıplaklık savunmasızlığına ve cesaretine vurgu yapar.
Aynı zamanda Goliath deneyimli bir savaşçıyken Davut daha bir çocuktur, küçük bir çocuktur ve
yani daha kasları bile belirginleşmemiş bir ergendir.
Çünkü Davut da başta küçümseniyor ve çelimsiz olarak görülüyor ve bu yüzden de aslında erkeksi olarak pek ifade edilmiyor. Ancak bu sürpriz sonlu hikayenin anlatımında daha da etkili olmaktadır. Çünkü neden? Umulmadık taş baş yarar, değil mi? Doğal olarak çelimsiz Davut da baş yarıyor. Ama Michelangelo'nun Davut heykeli ise Donatello'nun çıplaklık konusunda ilham almasına rağmen Devdir. Ve Michelangelo'nun David'inin yapıldığı dönemde tarihteki bütün Davut heykellerinden ayıran şey ise Goliath'ı koymayı unutmuş olmasıdır. Hayır, ama heykelde gerçekten de Goliath yok.
Bu konu önceki dönemlerde ve pek çok sanatçı tarafından çoğunlukla Davut'un savaşı yendikten sonraki halini yansıtırken Michelangelo bir çılgınlık yapar ve Davut'un Goliath'ı yendikten sonrasını değil, Goliath'a saldırmadan önceki halini ele alır. Bu yüzden Davut gergin ama derin bir konsantrasyon içindedir. Düşünceli surat ifadesi, çatık kaşları, gergin boynu ve damarları belli olan Davut'un Goliath'a sapanla saldırmadan önceki ruh halini görüyoruz bu eserde.
Aslında bu tam Rönesans insanın, hatta Rönesans sanatçısının yapacağı şey. Heykele ilk baktığımızda, yani ilk gözümüze çarptığında kesinlikle dini bir karakter gördüğümüzü hissetmiyoruz. Sanki böyle antik Yunan Roma heykeline bakıyor gibiyizdir. Ve bu yüzden de bu heykel yüksek Rönesans'ta açılan yepyeni bir dünya düzeninin yorumu gibidir. Yani Yunan'la Roma kültürünün başrolünde bilinen peygamberlerin oynadığı bir yeniden yorumlama gibi. Doğal olarak bu heykelde insana ve onun anatomisine övgü vardır. Davut aslında kendinden emin bir şekilde poz veriyor gibidir.
Vücut ağırlığı sağ bacağını taşırken sol bacağı tamamen serbest bir duruş içindedir ki bu aslında Donatello'nun Davud'undan esinlenilerek yaratılmış bir duruştur.
Sol elinde sapan, sağ elinde ise taş vardır. Davut'un sağ eline dikkatlice bakarsanız
Vücudun geri kalanına oranla fazla büyük kaldığını fark edersiniz. Bu asimetrinin sebebi Michelangelo'nun e, başarısızlığı ya da yanlış algılaması falan olamaz, değil mi? Sonuçta o bir sanatçı, Rönesans sanatçısı, saçmalamayın. Bunun sebebi Michelangelo'nun Davud'a verdiği güçlü el takma adı olduğu düşünülmektedir. Yani görüyorsunuz aslında Michelangelo sadece bir eser yaratmıyor ya da sadece bir mermer yontmuyor. Aynı zamanda e, ortaya çıkarmaya çalıştığı karakterin ya da önemli olan kahramanın ya da hikayenin neyse e, inanılmaz derecede onunla bir duygusal bir bağ kurmaya çalışıyor. Onunla inanılmaz bir iletişim halinde aslında biz fark etmesek de. Belki de aslında bu yüzden sadece bu bir sanat eseridir.
ama heykelde bazı tuhaflıklar vardır. Her Michelangelo heykelinde ya da eserinde olduğu gibi. Heykelin başı ve üst gövdesi alt vücudun oranla çok daha büyüktür. Eser bittiğinde çalışma
Floransa Katedrali için tasarlanmış olmasına rağmen altı tonluk heykeli altmış metre yukarıya çıkarmak zor olacağı için belediye meclisi ve uzman heyet bir araya gelerek heykeli Signoria Meydanı'ndaki güç sembolü sayılan Palazzo Vecchio önüne taşıma kararı alınıyor. Bu yüzden de kafası büyük durmaktadır. Çünkü eğer kilise cephesine oturtulmuş olsaydı bu heykel, alt açıdan bakıldığında, yani yerden baktığınızda da heykelin görünür olmasını sağlayacaktı. Tabii şu anda biz de heykelde aynı yer seviyesinde olduğumuz için biraz kafası büyük gözükmekte. Yani aslında hesaplanılmış, düşünülmüş bir hareket bu da. Fark ediyorsanız Michelangelo'ya laf gelmesin, yanlış anlaşılmasın diye elimden geleni yapıyorum şu anda.
ama böyle bir heykelin şehrin tam ortasına, en önemli meydanına konması ne anlama geliyor?
Eserin anlamı dini boyuttan siyasi boyuta taşınmıştır.
Burası Floransa hükümeti ofislerinin içinde bulunduğu bir yer olduğu için halkın zihninde heykelin politikayla güçlü bir bağı olduğu yer etti ve bu yüzden de Floransa'nın simgesi oldu. Tıpkı düşmanı vahşet ve kaba kuvvetle değil, akıl ve yetenekle yenecek olan Davut gibi Floransa'da tüm siyasi rakiplerine karşı cesaretli, bağımsızlık isteğiyle ve aklıyla ayakta kalmayı başarmıştır. Nasıl? Nasıl metaforik, nasıl alegorik bir anlatım, değil mi?
Bunun gibi bazı politik izler heykelin ilk zamanlarında iki kez saldırıya uğramasına sebep olmuştur.
Protestocular heykeli meydanda sergilendiği ilk sene taşlamış ve bin beş yüz yirmi yedi senesinde Medici karşıtı isyancılarsa Davut'un sol kolunu kırıp üç parça ayırmıştır. Çünkü eser politik bir sembole dönmüştür. Politikayla siyasetle problemi olansa eserden hıncını çıkarmıştır. Ve işte heykel diyorsunuz, Rönesans diyorsunuz, konuşurken konular nerelere geliyor? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.